Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizi Dülük Baba'ya getirdim. Antep'in meşhur parkı. Burada gelin damatlar hep gelip resimler çeker. İnşallah güzel bir gezinti olur sizin için.
Oğlum. Bak Yaşar. Yaşar.
Çok güzel arkadaşlar. İnşallah gelirsiniz bir.
Ay anne çok güzel.
Aynen.
Burası daha güzel. Neresi? Daha güzel.
Evet arkadaşlar, şurada bir de gelin damat var sizin için, onları da çekeceğim. Bugün bayağı kalabalık geldik. Bir servis arabası tuttuk arkadaşlarla. Güzel bir piknik yapmaya geldik. 2 senedir gelmiyordum arkadaşlar.
Yasaklar dolayısıyla. Özlemiştim ya.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Lütfen abone olun, beğenmeyi unutmayın. Bu güzellikleri kaçırmayalım lütfen. Cennet köşesi maşallah. Öyle bir emek vermişler ki arkadaşlar. Burada balık yok. Ama çok güzel yeşillikler ve bitki çeşitleri var.
Bak.
Evet, gelin damat değil mi?
Damat abiyle gelin.
Tamam dur bakacağım. Bağırma, onlar da çekelim biraz onlar da. Girsin. Az önce bahsettim hepsi buraya geliyor diye. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Konuşuyoruz. Evet arkadaşlar. Ay bu yeşilin kokusunu keşke duyabilseydiniz arkadaşlar. Harika maşallah. Çok seviyorum. Bu parkı da bir tane daha parkımız var arkadaşlar. Erikçe. Oraya da bir gün nasip olursa sizi oraya da götürürüm. Bir de şelalemiz var. Yapay ama güzel yani. Bilmiyorum nasıl çıkıyor da.
Bu kaldırım
Çok çok güzel arkadaşlar. Suyun sesi insana huzur veriyor. Evet arkadaşlar.
Ay anne.
Çok güzel bu çiçeklerin kokusu. Vallahi bahçem olsaydı mutlaka ekerdim bunları da. Burada defne yaprakları, defne ağaçları çok arkadaşlar. Allah izin verirse buradaki görevli abiye sordum. Bu değil. Bunun bir küçüğü. Elimi görüyor musunuz?
Göle girmek yasak bizim.
O dedi ki yenilir dedi. Hatta faydaları çok. Ben biliyorum defne yapraksız ben etli yemek yapmam. Evdekiler biraz eski. Baharatçıdan aldım. Bayağı rengi gitmiş. Burada yer yeşil olanları toplarım. Allah izin verirse kuruturum. Taze taze yeriz. Şurada da küçük bir arkadaşlar her köşesi çok güzel. Şu uzakta yakınlaştırabilseydim. Çok güzel çiçekler var. Nerede? Şurası herhalde.
Hayır.
Evet bakın arkadaşlar. Oraya şimdi gitmeyeceğim. Sizin için uzun bir yürüyüş olsun istiyorum. Böyle hızlanayım da biraz. Gelin damat arkamdan geliyor arkadaşlar. Bak. Onlar da bir YouTube'a girsin. Onlar da hayırlı olsun dileklerimi ilettim. Onlar da teşekkür etti tabii ki. Ay şuralarda çok güzel. Sizin için şu köprüden geçip o çiçeklerin yanına gitmek istiyorum arkadaşlar. Su dura dura herhalde çok akarsu olmadığı için yeşermiş. Tehlikeli arkadaşlar. İçinde elektrik hatları var. Lütfen gelirseniz bir büyük böcek üstümden uçtu. Çocuklarınıza dikkat edin.
Aa, bak hayvanlar var.
Ne hayvanı? He, hayvan figürleri. Onları unutmuştum bak.
<laughs>
Görüyor musunuz arkadaşlar, yakınlaştırayım. Koyun, at şey yapmışlar.
Bir tane de geyik var.
Geyik mi var? Oraya gidelim mi?
Geyik veya ceylan.
Birazdan gideriz. Arkadaşları beklemedim, önden gidiyorum. Çünkü onlar tabii ki görünmek istemiyorlar, haklı olarak. Eşleri izin vermeyebilir.
Anne bu ne?
Ben bilmiyorum, bu da yeni bir bitki. Gölet ne demiş? Derinlik. Ha, 2 metre arkadaşlar, derinliği çok değil.
Ay,
Ama yüzmeyi bilmeyen insanlar için tabii ki. Hele bebekler için çok tehlikeli. Şöyle geniş alayım arkadaşlar sizin için. Şu çiçeklere yakın gitmek istiyorum. Şöyle bir köprümüz var arkadaşlar.
köprü sağlam değil ya. Denizden şu iki tarafı da göstermiyor abla. Bir tarafı da
Şöyle bir de şöyle gene su. Bu hemen hemen her yerde var arkadaşlar. Belki size aynı gelebilir ama aynı değil yani. Ayrı yerlerde geziyorum. Burada balonlar falan, tokalar satılıyor arkadaşlar. Bir ara geldik, bunlardan birer tane kızlara hediye aldık.
bana. Evet.
Şunlardan, taçlardan. Ha, yok, dur kamerayı biraz uzaklaştırayım.
Ben mavi almıştım hatırladığıma göre.
Bayağı yakınlaştırmışım.
Hı.
Çok güzeller arkadaşlar.
Devam.
Davulumuz da var. Vur oynasın derler mi ne derler. Teyzemiz geleyim mi diyor, alacağım mı diyor. Ben de yok diye işaret ediyorum. <laughs> Balonlarımız, şekerlerimiz.
Ay.
<laughs> Teyze el salla diyeyim. El salla, el salla. Ha. Tamam, kolay gelsin. Ay çok güzel çiçekler.
Biz nereye geldik tam olarak?
Nasıl nereye geldik? Biz arkadaşların yerini tanıyoruz. Kaybolmayız. Benim kız korkuyor herhalde. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar?
Hayvan çıkar çünkü.
Pembe, kırmızı, beyaz.
Arkadaşlar bakın ne yaptım. <laughs>
Evet, kızım da bir tane dayanamamış, koparmış. Eğer görevliler görürse kızımı kovalayacak herhalde.
Ama yok abiden izin aldım. Abiden izin aldım.
İzin aldım. İyi o zaman.
Dedi çok koparma ama dedi.
Deseydin hepsini yolacak halim yok.
Anne bir tane böyle şirin bir şey yaptım.
Biz doğa düşmanı değiliz deseydin. Biz doğayı hayranız, aşığız.
Her böyle yere.
Evim buraya yakın olsa düşünün, her gün gelirdim. Kahvaltıya, öğlene, akşama. Evet arkadaşlar, eğer öğlen sabah izliyorsanız hepinize günaydınlar. Öğlen izliyorsanız hepinize tünaydınlar. Akşam izliyorsanız hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Geçen bir tane komşum böyle benim gibi tekrar etti. Dedim aklımda kalsın, ben de bir tane videomda böyle diyeyim. Hoşuma gitti yani. Çünkü ne zaman atacağımız belli değil yani. Hangi saate denk geleceği.
Ya da onların ne zaman izleyeceğim.
Onun için ara ara ben de Bunu uygulayacağım inşallah. Evet arkadaşlar, şurada da çok güzel çiçekler var. Bizim arkadaşlar kayboldu. Bulurum zar, birazdan videomu bitireyim, onları bulmaya gideyim. Kızım da çiçekleri yakından kokluyor. Kokusu var mı bir koku?
Evet, çok güzel.
Benim burnum bugünlerde koku almıyor arkadaşlar.
Ama arkadaşlar çok kalın.
O defne yaprağını bile kokusunu zor aldım inanın.
Evet.
Tabii. Ay şunu görüyor musunuz arkadaş?
Burada Monik var.
Geyik figürü.
Bunun adı Monik olsun anne.
Heykeli. Şu ayaküstü bir isim buldu. Sahte çimen yapmışlar. Evet, şurada da.
Bunun adı Kek olsun.
Susar mısın? Saçma isimler bulma. Güzel isimler.
Başka yok.
Şimdi burada at var. Burada da at arabası.
Aa,
Çok güzel. İçine de çiçekler ekmişler.
binebiliyor muyuz?
Bin. Anca resim çekmeye oturursun da. Şimdi videonun ortasında resim.
Oturayım mı anne?
Hayır, resim çekemem şimdi.
Oturayım mı?
Dur bitsin bu. 10 dakika dolmuş tamam. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen abone olun. Yorum yazıp beğenme tuşuna basmayı unutmayın.
Anne
Son kısmı da bir çekeyim size.